Barış Bra! Merhaba oyun severler ve oyun sevmese bile bu adam yine ağlamıştır kartı diye gelenler. Bugün yepyeni kartımız serserilerin çekilişli mücadelesi var. Ben çekilişli mücadele oynamayı cidden çok seviyorum. Bugün sekize bire geldim. Buradan on iki yapabileceğimizi düşündüm ve hemen videoya başlamam gerektiğini düşündüm. Tek seferlik beş tane destansı kart veriyor. Bunları topladım. Çok teşekkür ederim Supercell. beş tane avcı verdi. Arkadaşlar az önceki maç beş buçuk dakika sürdü. Onu videoya koyarsam videoyu yayınlayamam. Hemen dokuza birden devam edelim. Savaş dedim. Yani beş buçuk dakika adam def yaptı ya. Bu X A destesini adam bildiğin orijinal X A destesi kurdu az önce bana. Buradan devi alacağım tabii ki. Ben devle oynamayı daha çok seviyorum. Bomba kulübesini alsak. Alsın ya. Alsın anam, ondan mı korkacağız? Bir de elektro büyü. Şimdi bomba, bombayı ben alsam sıkıntıydı. Çünkü lav tasıyla gelecek. Vurmayacak. Ama en azından o alırsa ben bir şekilde bak şununla filan uzaktan counterlamaya çalışacağım. Bakalım, zor bir maç. Artık bu seviyede her maç zor. Ama ilk maçtan da beş buçuk dakika sürünce ben kanser oldum yani. Hiç dedim yayınlamayayım onu. Buradan devam. Buradan devam. Buradan devam acı. Acı ayıkıyor musun? Şuna vurur musun canım? Teşekkür ederim. Yani gerçekten şu challenge'larda e, en azından Prens'i falan bolca görüyoruz. Dart Goblin'i görüyoruz. Normalde ben çok rastlayamıyorum ama bu challenge'larda acayip var. Bu challenge'larda üç silahşör yok. üç silahşör olduğu adam da kesin kazanıyor. Yani ben daha bu challenge'da birinin üç silahşör alıp kazanmadığını görmedim. Şahsen ben de üç silahşöre kaybetmiştim zaten. Hani kaçacak yeriniz yok diyeyim üç silahşörden. Çünkü istediğiniz büyü gelmiyor. Ne bileyim Mega Şövalye gelmiyor. Valkür gelmiyor. Benim normalde üç silahşöre karşı hem yıldırım oluyor hem Valkür'üm oluyor. Counterlıyorum ama yoksa çok zor, çok büyük bir deste. Çok zorlayacak bir deste. Şuradan atarsam sanırım bomba kulübesine vurur mu? Aynen öyle oldu. Aynen tahmin ettiğim gibi oldu. Bayağı da tutuyor ha yeni kartımız. Bayağı tutuyor Prens'i. Ha bu arada ben bahsetmiştim ama bir daha bahsedeyim. Sildiğim için şu anda bahsetmem lazım. Yeni kartı kafanızda çok büyütmeyin. Şöyle düşünün. Şövalyenin arkasına iki okçu atmış gibi. Ama okçular Tomruğa ölüyormuş gibi bir yandan da. Ee, Tomruğa ölmeleri benim biraz canımı sıkıyor. Sonuçta beş iksir veriyorsun. üç iksire üç iksir mesela şövalye arkası okçular yapsan altı iksir. Tamam bir iksir düşük ama Tomruğa ölmemesi lazım. Oka ölmemesi lazım. Normalde okçular ölmüyor çünkü. Ölünce birazcık bana sanki kötü bir kart izlenim verdi. Çünkü şövalyeden de biraz güçlü tank ama yine de arkacısını çok beğenmedim. Yani Dart Goblin'i gibi seri vurmuyor ve birazcık Tomruğa ölüyor. Yine de kullanacak mısın dersen tabii ki düzgün destede her şey iş yapar. Ben de buna inanıyorum. Şu anda da çok baskılı oynuyorum adama karşı ama biraz defleyebilirim de. Ee, çarpmayı çok mu gereksiz attım?
Evet. Oradan şeyi gördükten sonra hayır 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 gelemez. Çok bu kadar basit beni yenemez. Beni bu kadar basit yenemezsin Koçero. Bana daha daha stratejik oynaman lazım. Öyle balon atmalar filan boş, hiç daha iksirimi hesaplamadan patates ederler adamı. Yani bana karşı biraz daha lütfen düşünerek oyna karşı. Yoksa içim sıkılıyor vallahi. Zaten bu challenge'larda ben çekilişli mücadeleyi çok seviyorum. Şanslar yüzde elli oluyor ya. yüzde elli olduğu için birazcık oyunculuk konuşuyor. Yani insanlar kafasına göre bildiği desteği oynayamıyor. Bizim gibi her desteği oynayabilen adamlar da çok ama çok avantajlı oluyor. Yani ben böyle olduğuna inanıyorum. Of, bir saliseyle böyle kaçırdık mı desem ne desem. Şu an birazcık darladım. Ben de birazcık basit oynamaya başladım. Rakip basit bulunca ben de genelde basit oynarım. Çarpmayı yanlış attım. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu ama her şeyin bir çözümü vardır elbet. Şimdi bir saniye, sen duracaksın orada kardeşim benim. Güzel oynuyorsun ama yine yanlış bir counter. Şu balonu atmasaydı maçı kazanabilirdi. Çünkü güzel bir hata yaptım. Biraz daha counterlayıp ya defleyip sağlam bir hata çıksaydı maç tamamen onun hakkıydı. Benim düşüncem bu. Şu an çok basit bir, yani bir damage'i yedi tacına. Güzel, ona bir. Hadi on ikiye bir yapalım, tertemiz bir şekilde çıkalım şu challenge'dan. Yeni kartı istiyorum. Bu arada sandığı da çok güzel. Şu anda üç yüz otuz beş kart oldu. Zaten giriş yüz yeşil, yüz yeşil taş. on bin altınımızı da aldık. Hadi bakalım on ikiye doğru sağlam adımlarla bum bum bum. Bum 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 deyince de aklıma bir sürü şey geliyor ama neyse burada bahsetmeyeceğim. Ee, ben yavru ejderi alacağım. Çünkü zaten okçular e, mega gibi şeyleri çok veriyor. Devi almayı çok istiyorum. Devi alacağım. Okçular yeterlidir mesela. Hem silahşör hem okçular alsaydım sıkıntıydı. Böyle şeylere dikkat edin mesela. Elektro, silahşör, okçular üçünden biri. Mesela üç tane tank alamazsın işte. Devi de alayım, Pekka'yı da alayım, işte kraliyet devini de alayım. Olmaz. Birini seçeceksin. Bu tarz seçimleri yapın. Biraz da ne çıkacağını artık tahmin ettiğim için oynadıkça çekilişli mücadelelerde çıkan kartlar birbirine çok benzer. Aynı klan savaşı gibi. Nasıl klan savaşında kırk tane asker var. Hani ne seçeceğim belli. Çekilişli mücadelede de bütün kartları her zaman göremiyorsunuz. Ağırlıklı olarak okçular falan filan görürsünüz zaten. Bak mesela oka ölüyor abi kart. Oka ölmemesi lazım. Yani okçu normalde oku ölmüyor. Bu yüzden o kartın zayıflığı bence. Şu anda da mesela müthiş bir atak yakaladım. Çok damage yiyecek. Çok damage yiyecek saçına. Bu da benim için müthiş bir haber. <coughs> Bakalım neyle gelecek. Tahmin etmediğim bir... Şunu şöyle yapıp... Ah, yetiştiremedim. Olsun. Fena değil. Fena değil. Güzel. Bir kere vurdu.
Bir tık daha hızlı olabilirdim biliyorum ama olamadım. Maalesef bilgisayardan oynamanın kötü yani. Normalde tabletten ya da telefondan oynatsanız iki elle tak diye çevirirsin. Bak, hayatının hatası. Benim iksirim var. Sen niye binici? Yani çok kötü. Bu arada taçtan da çok kötü veriyor. Roket bir de. Abi sen inanılmazsın. Şöyle yapacağım. Taçı Dart Goblin'i alıp sağdan atak başlatacağım. Çünkü savunamayacak büyük ihtimalle onu. Aynen tahmin ettiğim gibi oldu. Buradan devle sağdan yürüyüp bum bum bum. Az önce nasıl tutamadıysa şimdi de tutamayacak. Biniciyi de çeviremedi. Mezar taşını dikmeye gerek yok o yüzden. Atak yaparken mezar taşı çok işlevli değil ama defansta gerçekten biniciyi çok yoran bir kart olduğunu düşünüyorum. Şuraya bir ok atacağım. Dediğim gibi o e, arkacılardan bir an önce kurtulup e, daha işlevsel olacağını düşünüyorum. Yani bu şekilde ben daha az yorulacağım. O güzel bir güzel bir iş, yani güzel bir büyücü attı. Ama bilmediği kısım ben şu anda hani onu bir saniye abi, çok konuştum, oyuna odaklanamadım. Sen bir dur. Sen bir dur. Benim amacım sağ taraf olduğu için sağ tarafa yakın attım Dart Goblin'i. Yoksa alacaktı taçı. Şu anda rakip biraz sıkıntı ama lav cadısını belki şimdi kullanabilirim. Çünkü havaya karşı çok bir şey yok. Genelde karaya karşı var. O bir iksiri niye attın abim? Hiçbir fikrim yok. Gel oradan al o taçı, hiç sıkıntı yok. Saldım orayı. Şimdi, şimdi, şimdi. Şimdi mezar taşını şimdi koyabiliriz. Kötü bir, kötü bir, çok kötü bir roket daha geldi. Adamdan çok kötü roketler izliyorum abi. Şimdi atağımızı devle süsleyebiliriz. Şimdi devle süsleyebiliriz ve rakibi yoracağımız an işte şimdiki an oldu. Ee, şu anda rakip bayağı yorgun. Ne yapacağını bilmiyor ve easy win. Easy win. Güzel bir win daha aldı. on bire bir gidiyoruz. Şu anda çok kafam rahat, tertemizim. Vücut olarak relaksım. Bu şekilde böyle kendinize güvenerek gittiğiniz zaman, mesela açtığım zaman sekize birde dedim ki ben bunu on iki yaparım. Yaparım demek çok önemli. on iki. Ee, mezarlık. Mezarlık niye aldım bilmiyorum. Kraliyet devini sevemedim. Yani oldum olalım. Mega şövalye müthiş bir kart. Bir roket ver. Roket vermedi. Acaba çok mu iskelet olur? Aynayı alsam. Aynayı alayım, sanki benim işime yarayacak gibi. Yani çok fazla iskelet olmasını istemedim. Bir de aura vuran çok kartım var. İskeletleri mega şövalye ile işte cellatla tutabileceğim için hiç o topa girmedim yani. Biraz daha iskelet alayım demedim. Onun da cadısı var tutabilecek. Yani iskelet birazcık şu anda her kim alırsa alsın antiydi. Ee, gelsin. Gelsin abi. Gel abim. Bazen küçük kartları yem etmeniz gerekiyor. Maalesef böyle. Okçular şu anda yem. Geldin mi? Kötü bir alev topu.
Çünkü arkacım vuramayacak, o da iş yapmayacak yani. Zaten vuracaktın. Niye böyle bir seçim yaptım bilmiyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Alev topunu attığı için hemen bir atak deneyeceğim. Şuraya da birazdan bir ok atacağım. Şimdi değil, şimdi. Aa, kötü oldu. Oku atamadık. Şöyle bir şey deneyeceğim ama çok bir işe yaramayacak. Kötü bir atak oldu bizim açımızdan ama denemem lazımdı. Sonuçta alev topu olduğu zaman barbarlarla atağa çıkamam. Bir kere yapabileceğim bir şeydi. Yaptım ama iyi sonuç vermedi. Yani ok, oku hızlı atamadım. Büyük ihtimalle oyunun sonlarına doğru daha aktif bir şekilde savunabileceğim onu da. Gelsin bakalım kraliyet devimiz. Acaba arkasında yine e, yeni kartta mı gelecek? Yeni kartta gelirse Mega'yı atacağım direkt. Yoksa daha sakin savunmaya çalışacağım. Oo, bu çok tehlikeli oldu. Allah'tan elektromuz var. Elektromuzun olduğunu bilmek beni çok mutlu ediyor. Bam. Bunu o da beklemiyordu. Bunu hiç beklemiyordu. Bunu beklemediği için de çok basit oldu. Hemen şuradan bir atağa çıkalım, mezarlıkla yine darlayalım mı dedim. Acaba bu hata mı oldu? Şöyle oku atacağım. Bu sefer okum da var. Yallah. Güzel. Bayağı damage gördük. Bayağı damage gördük taçta. Hala da görüyoruz. Şu anda bir tane daha vursam müthiş olurdu ama vuramadı. No problem. Vurdurtmayacağım okçularıma. Zaten bir kere vursun prenses ya. O kadar da acımasız olma. Bra. Bir okçular daha attım arkadan. O şu anda şeyin bilincinde. Kıvılcımı kullanamayacağının bilincinde. Kullanacaksa da defte kullanacak. Onun bilincinde. İşte bunu bekliyordum. Bu sefer de karşında Mega Şövalyem var. Yani seni counterlayabilecek her kartım olduğunu bilmesini istiyorum. Bu onu sıkıntıya sokacak. Şu an hani diyor ki onunla yaptım tuttu, bununla yaptım tuttu, ben diyor bu adama ne yapayım. Haklısın kardeşim, bir şey yapamazsın. Bazen şans faktörü de, yani iyi kart seçmek de önemlidir bence. Şu anda biraz daha relax olacağım. Şunu şuraya koyacağım ki vurmasın taçıma. Ee, çok tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi. Acayip tehlikeli geldi. Şu anda tutmam lazım, onun farkındayım. Ee, ne yapacağımı bilemedim bir an. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Şu mezarlığı şuraya atamazsam benim için çok büyük sıkıntı. Ee, onlar belki oyalarken biraz vurur mu dedim de hiç vurmadı be vicdansız G G. Nerede hata yaptık? Heyecan yaptık abi. Çok heyecan yaptık. Müthiş heyecan yaptık. Yani bu kadar heyecanı beklemiyordum. Cidden heyecan yaptık. Sakin ol. Sakin ol. Bir maç daha hakkın var. Kazanırsın. Kazanırsın. Sıkıntı yok. Ee, cellatı alacağım yine. Tomruk istiyorum.
Yani kraliyet almayacağım. Kafaya koydum, almıyorum. Bana gelirse seçmeyeceğim. <laughs> Mezar taşıyla kraliyeti tutabilirim. Aynı şekilde defleyecek kartlarım da var. Oyun başı da mezar taşını kullanabilirim. Şu anda birazcık böyle adamı tartmaya yönelik kartlar kullanacağım. Şu anda istediğim gibi dikemedim mezar taşını. O çalışıyor. <laughs> Şu anda iksiri doldu. Şu anda doldu. Evet. Güzel bir roket pozisyonu verdin mi? Hayır. Belki verirdi. Vermedi ama. Evet. Kendince kalabalık geliyor. Güzel bir cellat vuruşu oldu. Şöyle atacağım. Hem oradaki kraliyet hem de arkacıları temizlemek adına attım ama maç çok sıkıntı ya. Valla. Kazanırsam çığlık falan atabilirim. Şu anda yani istediğim gibi gitmiyor işler, itiraf edeyim. Onları da alacak. Belki tek bir e, yani iyi düşüncem var. O da hani dakika azaldıkça e, bence Lav tazısı daha çok iş yapar. O onu da darlayacak olan nokta o. Büyük ihtimalle onun da son maçı. Çok dikkatli oynuyor çünkü. Evet, şu anda şuraya cellatı koymaktan başka hiçbir şansım yok. Ee, ileriye birazcık iskelet yollamam da lazım. Yoksa tutamam asla prensi. Tam güzel istediğim bir anda yani o mezar taşı patladı ve şu anda atağımızın tam içindeyiz, dibindeyiz. Biraz özgüven kaybı da yaşadım tabii. Ee, haliyle maç kaybedince son maçlara doğru şuraya doğru bir tomruk atacağım. Ve çok işime yaradı tomruk. Şimdi şuraya doğru onu hem yavaşlatıp hem de durdurmak için cellat ve buz büyücüsünü yeniden kombinledim. Evet, şu anda lav sırasıyla bir atağa çıkabilirim diye düşünürken arkacılarımın hepsini öldürdü. Gerçekten iyi bir ata, iyi bir yani iyi bir yıldırımdı. Abi ikiniz niye patlıyorsunuz ki? Biriniz patlasanız yeterdi yani. İkisi birden patladı. Bu hiç hoşuma gitmedi. Şimdi prens hazır atakta da vurmuyorken şöyle şuraya doğru bir tomruk daha atıp acaba acaba lav tazısını çok önden attım. Yıldırım bilmiyordum yani yıldırımın geleceğini. O beni çok şok etti. Gerçekten ben de şöyle savunmaya çalışacağım. Mezar taşıyla aynı şekilde diğer savunma binalarıyla uzun bir maç olacak. Benim için çok uzun bir maç olacak. Şuraya roketlik bir şey olur mu diye bakıyorum. Çok güzel attı yine, namussuz ya. Vallahi çok güzel attı. Çok güzel attı. Artık atak yapmamız lazım. Artık her şey nasıl gelişecekse öyle gelişecek.
Bakalım. Yani iskeletler önüne geçiyor. Biraz şanslıyım. Cellatı kaybetmek üzereyim yoksa. Hadi, hadi. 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 Hadi abi. Hadi abi. Tutarsın, tutarsın. Yapma be, yapma be. Ya bu kadar şanssızlık olur mu abi? Siz söyleyin, olur mu ya? on bire bire geliyorsun. on bire ikide bit. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? Gerçekten sinir krizi geçireceğim. Abi bu nasıl bir şanssızlıktır ya? Ya bu nasıl bir şanssızlıktır? Gerçekten sinir krizi geçireceğim. Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz. Ciddiyim, olmaz bu kadar. Bu ben sonra sinirlendi oluyorum. Barış abi çok küfür ediyorsun oluyor. Al de efsane de vermedi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk gün maalesef böyle gelişiyor her şey. İlk gün hızlı bir şekilde, yani ilk girişinizde videoyu çekip atmanız lazım. Ve ben de on bir yapabildim. on iki yapacağım. Büyük ihtimalle yarın öbür gün yeni kartın videosunu görürsünüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sinirlerimi çel vermese de bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın.